1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım ve yanımda Efe var. Efe ile beraber Bedwars oynuyoruz. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum.
Çok hızlı bir giriş yaptık. Oyunda inşallah o şekilde olur.
İnşallah.
Şu Discord'u kapat artık. Ne olur. Ne olur. Bana hemen bir iki tane daha şey gelsin. Demir gelsin.
Bana altın ver, altın ver. Al.
Bedwars'ın güzel yanı şey. Aa, benim geçen elde geçen kendi tek başıma çektiğim videoda birinci oldum map güzel. Ve bu map'i de çok seviyorum. Ortaya Diamond'la birleşik. Zaten o yüzden seviyorum. Aa, yeşil geliyor. Yeşil geliyor.
Bekle, ben gideceğim. Pembe gelmiyor, iyi.
Sen gide...
Ben TNT aldım. Sen adamları yol yapabilirsin.
Tamam, arkamdan gelmeye devam edebilirsin. Senin ben. Onun canı bayağı bitti. Onun canı bayağı bitti.
Ah, bir dakika. Bayağı bir yüksekten atladım aşağı.
<clears throat> Oğlum benim FPS'im hala düşük ya.
Ben atlamadım da. Benim FPS'im normal şu an.
Dün Egg Wars oynadık ya. Ondan beri hiç yükselmiyor oğlum. Kırıyor. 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 Lan sen ölmedin mi? Ölmemiş ya bu.
Tüh.
Öldü sandım ben, bıraktım onu. Gel gel ortaya kaçak gel. Yeşil geldi. Defol. İkimiz alıyoruz buna. Gel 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 gel. Ölüyorum ben.
Öldük.
Ben kaçtım.
Kaç kaç.
Seni satıyorum.
Zaten öldüm ki.
Ben kaçtım. Allah aşağı düştü. <laughs> Koyacağım buraya video. <laughs> Komik oldu.
Bekle bekle. Ben alayım.
Oğlum yine gezmeye ben de. Benim videom. Kamera bende kamera.
Yok geçme bende bu sefer. Demir at. Bir tane daha demir.
Ben direkt yan tarafı kırmaya gideyim mi? Diyecektim, onlar bize geliyor zaten.
Bence git.
Çabuk kapat yatağı. Bize geliyorlar.
Kılıç mı alayım, yatağımı kaplayayım.
Yatağı kapla. Öldü mü?
Ben TNT alıyorum, sen de senin yanına geleyim.
Ha, öldü tamam. Ben yeşillere şu an gittim.
Ben de geliyorum. Yeşiller bize gelmiş ama.
Lan kırdım. Attılar beni aşağı ama kırdım.
Şu an bizim base nerede?
Ne kadar çok kapışmış.
Bize... Ha sen atlıyormuşsun, tamam. Adamlar atladı sandım da sen atlamışsın. Güzel. Şöyle bir tane daha.
Şu an adamlar bana gülüyordur. O kadar ciddiyim. TNT koydum, kaçmayı unuttum.
Sen aşağı mı atladın lan?
Yok. TNT ittirdi. Ve ben elmasa gidiyorum.
Allah, aşağı düştüm. Adamlar bizi kıracak. Boşluk olduğunu unuttum, aşağı atladım.
Adam oha.
Öldü mü?
Adam öldü. Öldü.
Ha tamam, dur dur dur, hemen ikincisine gideceğim ben. Ya da onun gelmesini bekleyeceğiz. Geliyor mu? Yolda değil. Blok alayım.
Birisi zıpladı aşağı doğru.
Az yeşiller gitti, tamam. Elmasa mı yol yapıyorsun sen? Ortaya yol yapıyorsun oğlum.
Ben zümrüte gidiyorum.
Tamam, ben de elmasa gidiyorum. Bu yol yapma yerlerini keseceğim ben ya. Efe.
He.
Bu elde birinci olmamız lazım.
Yatağın şey de kırılmadı. Rahatız. Var ya bundan önceki el sen gitmiştin ya. Yani sen oyundan çıkmıştın.
Ha.
Ben bir el daha girdim. Adı neydi? Benim takım arkadaşım öldü. Ben durmadan kaçıyorum. Ve şey orada ortaya gidip 12 tane zümrüt toplayıp base'ime geldim ve oradan elmas ve elmas kılıç aldım. Elmas zırh yani. Şu an obsidiyen olacak.
Ben bir ortaya giden bir atraksiyon yaşayayım. Birilerine falan böyle kafa atayım ya.
Şu an obsidiyen olacak.
Yani birilerine kafa atasım var. Gene zümrüt çıkmış bu arada. Zümrütleri de toplayayım.
Ben
Ortaya mor geliyordu. Vazgeçti, geri döndü. Hop bir daha geliyor. Hop kırmızı geliyor. Bir şeyler oluyor. Aman aman. Maç spikerine döndüm. Sen kimsin, beni öldürüyor? Sen. Oo güzelmiş.
hayır, yanlış oldu. Şu an kırılabiliriz.
Ben geri... Niye lan?
İki tane obsidiyen yanlış koydum.
İyi poh yedin. Elmas kazma al kır.
Dur bir dakika. Altın kasma takıldı be. Hadi bir tane daha.
Al, istemediğin kadar demir atayım sana.
Ben Aslında istediğim kadar
Elmasa gitmeyeyim, ben gene ortaya gideyim. Bir kırmızıyla fight'a girdim. Kırmızıyı öldürdüm. Bir de mora dalayım. Lan bir tane boşluk varmış burada. Ölüyordum. Güzel, burada 3 tane daha bulduk. Pembe elmas set mi olmuş lan? Ha yok, parlıyor ha. Gel götün yiyorsa ya. Oradan bana böyle tık tık yapmayı biliyorum. Gel hadi. <clears throat> Makro açmayacağım abi. Jitter açacağım.
Ben şu an yatağı kapladım.
Bitti mi?
Yani şu an bitti. Üstünü de kapladım.
Tamam, ben kendime şey alacağım. Diamond set alacağım.
Benim elmas kılıcım var.
Tamam, ben de diamond set alacağım. Bir de varsa demir kılıç alayım.
Gelecekler.
Yani altın varsa demir kılıç alayım bir de. Yok. God damn it.
Hayır, yanlış oldu. Yanlış oldu. Öldüm.
Gelsinler abi, gelsinler, gelsinler, gelsinler.
Öldüm, öldüm. Çabuk, çabuk, çabuk.
Ben alacağım. Ben alacağım. Bana sal. Moro yardım etti. Ha, o bize saldırıyor. Yardım etmedi. Karar verin lan. Kim kime dumduma. Burada bunun okunun olması kötü oldu ya. Efe şey alsana. Ateş topu alsana. Ananın avradını.
Bir dakika.
Sıra. Ananın avradını yanıma. Ateş topu al, ateş topu çabuk.
Elmas, elmas kılıç gitti.
Lan elmasına adam geldi. Ya senin yapacağın. Bende de yok ki, ben de alamıyorum.
Kaç tane demir var sende?
Yok yok, hiç yok. Oğlum adam geldi geldi. Şu an boku bokuna ok atıyor. Lan ok mok bir şey alabiliyorsan al da şuna bir tane vuralım. Amacımız o. Heh, şuraya geldim, tamam. Vuramıyor lan. Kolsuz. Patladık. Öldü mü?
Öldü ki.
Aa, kazandı. Ne beleş kazanma lan bu.
Yes.
Bir part daha girelim mi?
Bence girelim. Video kısa olacak.
Hadi girelim.
Bey sende. Al sana iki tane şey. Ver demir.
Sağ kızlar yürü. Altın var galiba sende.
Bir tanecik al.
Lan o bir tane ya o.
Ben
O bir taneyle ben dünyayı satın alırım.
al o zaman.
Sağ kızlar. Bir de şey olmasın diye üçlü birli yazıyor bak. Sen bir bizim meyze gel de ben seni sızlatayım.
Kılıç alayım, bir de yün alayım. Tamam geliyor. Lan bir tane kalmış. La adam kırıyor. <laughs> Oha! Zümrüt varmış adamda.
Kaç tane?
Şey, iki tane.
Kaç tane?
2 2.
O zaman dur bir dakika. Sana 7 tane zümrüt vereceğim. Dur.
Tamam ver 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 ver. Bak adam gelirse yatak açık kırılmaya.
Şu an mor biri gelmeyi planlıyor. Yok, geri vazgeçti.
Tamam sıkıntı yok.
Pembe bizi izliyor. Pembe TNT ile geliyor.
Lan gelsin o pembenin. Pembenin ben ama.
Kapladın mı beni?
Pembeyi öldüreceğim lan. Kafaya koymuşum oğlum.
Ben de kıracağım o zaman.
Öldürdüm. Haha. Gel gel. Senin ben
Benim aşağı düşüşümü çekmem lazımdı.
<laughs> çektim zaten. Ama canım az olduğu için kaçmam lazım. Öldürürsün sen onu. Allah belanı.
Al sana öldürdüm. Çok güzel öldürdüm şu an. Oha lan.
Tamam abi riskim kalmadı.
FPS'im 23 3'e düştü.
Öldür. Bunlar bizi kıramaz ki. Obsidyen var. <laughs> TNT koydum abi. Ya bir canını azaltıyorum gidiyor diğeri vuruyor ya. Sen öldün mü? Sen Beyze misin?
Şu an base'deyim.
Ha birini öldürdüm tamam. Diğerinin de canını azaltıyorum. Tam bunu da aldık. Vur bir tane. Öldü mü?
Vuramadım ki. Oha.
Ya ben senin ölmüşlerini... Efe o sende artık yeter.
Bir dakika. İntihar saldırısı yapacak büyük ihtimal yukarıdan.
Oğlum zaten kıramayacaksın. Neyin şeyi bu?
Sen base'i koru. Sen base'i koru. Ben gidiyorum pembeye.
Ağzını burnunu kırdı. Pembe bize geliyor.
Ben de onlara gidiyorum.
Lan ikisi de burada.
Yo, bir tanesi değil.
İkisi de burada. Ne bir tanesi değil. Adam tepede yol yapıyor.
La bir defol git.
Bir dakika.
Ölmüyor, vuramıyorum herife.
Şu an ben gıcık gelen Discord. Şu an hiçbir şey umurumda değil. Ben birazcık AFK. Yeter la.
Herif şu an anasını avradını ya.
Kırıldık mı?
Defol git. Öldüm.
FPS'im 100.
Öldüm, öldüm.
FPS'im 180 bilgisayar ölüyor.
Oğlum bir gel, bir gel. Adam gitmiyor da pezevenk ya. Gel götün yiyorsa lan. Hadi gel. Piçe bak ya.
Şu an tam çatıda kafamızın üstündeler.
Kafamızın üstünde olduğunu ben de biliyorum.
Ya çekil.
Lan öf gene düştüm ya. Oğlum senin ananı avradını deyip atlayasım var şu an kafana var ya.
Şu an öldüm şu an. Sanırım öldüm.
TNT koydu. TNT koydu sanki öldüreceksin.
Ben öldüm şu an.
Birisi gitti. Birisi gitti. Geri kaçma. Kaçma yavşak ya. Anana babana seni doğuran kadına. Ananı avradını. Yürü git. Öldürdüm ya. Oh. Oh be.
Bir şeye bakacağım ondan sonra geri kaplamayacağım.
Birisi geldi gene. Geldi gene ya.
Evet.
Oğlum ben gidiyorum pembeleri sokarım ya. Ben gidiyorum pembeleri sokarım böyle işi. Hayır yeşil, pembe, turkuaz kalmış anasını avradını. Bunlar sürekli bizlere şey yapıyor, çalışıyor. Siktir git.
Turkuaz biziz ya. Turkuaz biziz ya.
Lan diyorum ya işte yeşil, pembe, turkuaz diye.
Bir dakika.
Sen attığın şeyi. Adamı oraya bıraktım. Elmas kazması varsa ne bakacağız?
Ben var ya. Bir dakika. 6 tane zümrüt gitti.
Al kırıldık. Ben sana diyorum.
Değil mi? Lazım belli bir süreleri.
Ananı.
Her yayıncı moduna.
Aha kırdım bak şu an.
Mal ağzını burnunu kırdı. Sen öldün mü?
Ölmedim, yaşıyorum.
Aha. Turkuaz niye bir kişi oğlum o zaman?
Dur lan. Öldüm lan ben.
<laughs>
AFK kalırken öldürmüşler. Bari AFK'ya saygılar olsun be.
Tuzağa yakalandı. Ya senin ölmüşlerini gari deyip saldıracağım. Lan niye kasıyor mısın?
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yanında küçük domuzun ve üstünden çıkan nether efektleriyle birlikte videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendi iyiliğiniz için de bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay. Bay bay.